Arı deyince aklınıza ilk ne gelir? Bal mı? Başka? Sizi sokması mı? Haklısınız. Hem acı hem de tatlı bir şeyler geliyor aklımıza. Tıpkı hayat gibi değil mi? Arılar sadece bal yapmakla kalmayıp aynı zamanda hayatımızın devamını da sağlıyorlar. Doğadaki doğal dengenin en önemli halkasını oluşturuyorlar. Nasıl mı? Taşıdıkları polenlerle arılar yüz otuz bin farklı bitki türünün üremesini sağlıyor. Bir kovandaki arılar bir günde dört yüz kilometrelik bir alanı dolaşıyor ve bir milyon çiçeğin döllenmesini sağlıyor. Şimdi bunun olmadığını düşünün. Bütün bitkiler ve meyveler yok olur ve bunlar da besinlerini elde edemeyen hayvanlar ve ardından insanlar da. Yani hayatın sonu. Hayatımız için bu dönemde önemli olan arılar hakkında peki ne biliyoruz? Gelin birlikte arıların dünyasına bir göz atalım ve onların ilginç özelliklerine bir bakalım. Arıların vücudu yuvarlaktır ve üzeri tüylerle kaplıdır. İki çift kanadı ve altı bacağı, beş gözü ve iki duyargası vardır. Her bal arısı kolonisi üyelerin birbirini tanıyabilmesi için benzersiz bir kokuya sahiptir. Arı topluluğunda birbirinden farklı üç arı sınıfı vardır. Bunlar işçi arılar, erkek arılar ve kraliçe arı ya da bey arıdır. Tehdit altında hissettiklerinde sadece bir defaya mahsus sokup hemen hayatlarını kaybederler. Kraliçe de sokabilir. Fakat kovanın savunması için kovanı terk etmez. Erkek bal arıları işçi arılardan büyük fakat kraliçe arılardan küçüktür. Erkek arıların iğneleri yoktur. Bu arılar çalışmazlar. Kovan içinde kalırlar ve işçi arıların çiçek tozlarından yaptıkları balı yerler ve üremek için kullanırlar. İşçi arılar dişidir ve bütün işi onlar yapar. Ömürleri altı haftadır. Kış aylarında doğanlar bu süre içinde yapacak pek fazla iş olmaması nedeniyle daha fazla yaşayabilirler. Bal arıları kışın yaz aylarında yaptıkları ballarla beslenirler. Soğuktan etkilenmemek için kümeler halinde toplanıp birbirlerini ısıtırlar ve dans ederek iletişim kurarlar. İşçi arılar biriktirilmiş balı yerler. Daha sonra karınlarından küçük bal mumu parçacıkları salgılarlar. Öbür işçi arılar bal mumunu toplarlar. Bunu yumuşayıncaya kadar çiğnerler ve bal peteğini yaparlar. bir kilo bal mumu üretebilmek için altı ila sekiz kilo arası bal gerekir. Bal arıları polen toplama gezisi esnasında elli ila yüz çiçeği ziyaret ederler. Yıl içinde tek bir arı kolonisi otuz ila altmış kilogram arasında polen toplar. on altı binden fazla bilinen arı türü vardır. Bir bal arısı kolonisi yirmi bin altmış bin bal arısı ve bir kraliçeden oluşur. Kraliçe arı beş yıla kadar yaşayabilir ve kovan için çok kilit bir rol oynar. Günde iki bin beş yüz kadar yumurta bırakabilir. Arılar yeryüzünden kaybolursa insanın dört yıl ömrü kalır diyen Albert Einstein'ı unutmayalım ve arılara gözümüz gibi bakalım.